Evet gençler merhaba. Şimdi sizlere M Y Matematik üç serisini tanıtacağım. E, kapı bu şekilde. İçindeki konulara bakacak olursak sayma, permütasyon, kombinasyon, binom açılımı, olasılık, trigonometri, logaritma, tümevarım ve toplam sembolü. Şimdi yine içindekiler kısmına gelelim. Ben yine şu şekilde bekleteyim. Siz yine isterseniz detaylı bir şekilde incelersiniz. Şöyle geçelim. Yine işte burada fotoğrafı var. Teşekkür ediyorum kısmı var. Okumak isteyenler için şöyle bekletebilirim. Tekrardan burada e, annesinle konuşması var. E, sonra en temelden alıyor. Saymanın temel prensibi işte kaç çeşittir diye. İşte eşleme, toplama ve çarpma yoluyla sayma bu şekilde. Bunları tek tek mantığının nereden geldiğini anlatıyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi daha akılda kalıcı oluyor. Bu şekilde kombinasyon kısmı var. Yine buradan işte formülün diyelim ki binom açılım mantığı nereden geliyor. Daha sonrasında kalıp sorular ve cevaplı test soruları mevcut. Olasılık konusu önemli bir konu. Trigonometrik oranlar, birim çemberin kullanımı, kosinüs teoremi hepsini detaylı bir şekilde farklı resimlerle ifade ediyor arkadaşlar. Güzel anlatım var. Ben çok beğeniyorum bu kitabı. Öneriyorum da. Yine küçük anekdotlar var. Farklı soru tarzları oluyor. TÜBİTAK soruları oluyor. Bu şekilde hızlı hızlı geçeyim ben. Kitabımızın evet sonuna geldik. M Y Matematik üç bu şekilde arkadaşlar. Konuları zaten gördünüz. Sırada M Y Matematik dört kitabı var. Ee, burada kapak farklı dediğim gibi ben iki sene ön-, iki sene önce almıştım. Yenilenmiş olabilir. Ee, bir sonraki videomuzda M Y Matematik dört tanıtacağım. Görüşmek üzere.